Bombanın içinde kaldım.
Burada adam var.
Tamam.
Lan lan karşıda. Çok vurdum ona.
Nereden sıkıyor?
Tut beni.
Bombaya bayıldım. Aa, arka geldi. Arkam vurdu beni.
Nerede abi?
Tamam, düştü düştü düştü.
Bu P90'ı gördüm.
Lan nasıl bomba?
Canı az abi onun ya.
Bu adamın P90'ı vardı.
Canı az onun.
Abi nasıl düşmedin sen?
Bak adamın git P90'ını al.
Musabçığım P90 almayacağım.
Nasıl yani?
Heh be.
Oynadım.
Derdim bu ya. Adamı patlatacağım Hamza bir dur oğlum. Ses kastım ben oğlum. Lan AFK kalmış adam.
Oyundan atmıştır.
Aliço.
Alanı düşüyordum.
<laughs>
Oh.
Yukarıdan biri atladı.
Görmüyor.
Hep şu. Nereye kaçtı Uğur abi?
Bombaladım, bombaladım.
Surprise. Adam beni görüp beni.
Şurada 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 şurada.
Marked a location.
İşaretledim bak ağacın orayı.
Baygın. Bunlar. Bunlara bak.
Önümdeki mi?
Dur önce o çıkacak, bekle. Aşağıda var la. Online aşağıda biri var online.
Tamam, aşağıya bakmaya çalışıyorum şu anda.
Şurada bir.
Marked a location.
Online online melo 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 melo. Dur dur lan ha. Ben kendimi kaldırıyorum.
Uğur abin acır mı
Siz koruyun yeter beni.
Tamam.
oğlum? Lan karşıdan girdi, karşıdan girdi Kemo.
Lan! Çıldıracağım.
Bir kişi daha geliyor.
Ya. Yayın yok.
Kemo sana nasıl geldi lan onun mermisi?
Ben yanlış anladım.
Sorma kardeş.
Aşağıdalar abi.
Oğlum sen niye bitiriyorsun lan?
O iki kişiler.
Bekle.
Aa, kaldım ben burada.
Bizim
Baygın buna.
Mustafa bıçak atan adamı kovalıyorum.
Adam birini bombayı iyi düşürdüm ha.
Aa, atlayan aldım abi.
Geldim, arkanızdayım.
İçeride bir tane daha var.
Abi benim canım yok.
Benimle birlikte biraz
Çok iyisin Emre, çok iyisin Emre. Arkaya atlayan var, dikkat edin.
Watch out!
Şurada bir daha vardı değil mi?
Köşedeyim, gelin, adam burada.
Arkadan gelecek Uğur abi. Balta arkandan gelecek.
Tamam.
Tam bir baygın daha.
O da baygın, o da baygın.
Uğur abi tek kaldı, tek kaldı.
Yapma.
Arkadaşını çek onu.
Oynayalım abi.
Tutmadı.
Tuttum ben. Sağdan gelebilir abi.
Tamam.
Sağda şu anda.
Tamam. Uğur abi arkadaşını tutuyor Molotov.
Sağda bak, sağda. Sağda sağda.
Aa, bomba geldi ama düşmezsin inşallah.
Of.
Baydım onu aşağıdakini.
Baygın.
Aşağıdaki baygın bak, o da baygın.
Marked a location.
Abi önümde adam. Kitleyim. Oynayacağım mecbur.
Ben... Tamam.
Bekle.
Bir saniye. Geliyoruz hemen. Orada mı?
Hemen o önümde önümde.
Çok iyisin.
Geldim geldim.
Tamam bitti.
Bittiler mi?
Çekme bunları, çekme bunları, çekme.
Arka sıkıyor, arka arka. Dağdan sıkıyor.
Tamam çok iyi.
Tuttum abi seni.
Tamam tamam, o dışarıda.
Tuttum.
Uğur abi.
Burada altta.
Çok iyi abi.
Bir tane daha var.
Öldü abi. Pompalı abi dikkat et.
Daha burada aşağıda. <laughs>
Hay senin ben. Lan be.
Alanız alanız alanız.
Abi alan salmadı beni.
Tam köşede la, tam köşede la. Tamam la, hallet. Oo la pavra pavra pavra.
Bu da biliyor. Uyanık soldan geliyordu. Ha bot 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 bot.
Biraz da biz arkalayalım.
Öyle. Abi şurada kayanın arkasında bak biri. Ama bomba gelirse bana sıkıntı.
Öndekine vurdum bayağı ben.
Baygın. Abi öbürü de şeyde önümde.
Diğeri de kaldırıyor kendini.
Kaldıracak kendini.
Bunların lootunu alabilir miyiz?
Tamam öldü bunlar. Molotof. Çok iyi abi.
Liceli sen az önce bizim vurdun oğlum.
Nerede o?
Kayanın orada bir yerde. Büyük kayanın orada bir yerde.
Yukarıda.
Help!
Ay yatıyormuş yatıyor. Yatıyor ya.
Help!
Aa! Emre şurada, Emre şurada.
Watch out!
Şurada şurada açıkta. Ya yere yatıyormuş ya. Bittiler herhalde ya.
Ha sola geçti, gördüm.
Solda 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 kayada. Bırak görmedi sansın. Açığa gitsin. Tutayım mı? Salak. <laughs>
La. Uğur abi siz niye yukarı çıktınız? Ben onu anlamıyorum ya.
Oğlum adamlar.
İkinci baygın. Üçüncü baygın.
O 3 tane adam baydık birleş gelmiş la. Binbaşı da kendini çekti ya.
Filmi çaldı ya. Var. 2-3 kişi var burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi siz yukarı çıkmışsınız hiç haberim yok vallahi. Sizin oradan da aşağıdan adam inmiş. Siz yukarı çıkmışsınız adam aşağı inmiş.
Baygın.
İçeride bir tane daha var.
Biri daha baygın.
Ama buranın şeyi ya. Pis tarafı öyle ya.
Hmm.
Help!
Ya baş.
Neredesin? Dur seyfe geç. Seyfe geç abi.
Uğur abi orada.
Seyfim seyfim. İnşallah kendini kurtarır hayatım. Allah.
Gel gel gel.
Aha Uğur abi, Uğur abi dur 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 dur.
Abi arkadan arkadaş geliyor. Arkadan arkadaş geliyor.
Ne kadar? Aa kendini şey yaptı, çektirdi bu.
Çektirtti mi? Ulan var ya.
Nerede abi adamlar?
O düşürdüm onu. Abi düşürdüm. Şu bosslara gidelim ya.
Abi ben bu kapıyı tutuyorum.
Abi bir baygın var aşağıda.
Burada.
Baydım. Aa dur la Uğur abi çek.
Gel burada.
Oyun.
Solumuzda güzel çatışma var.
Çatışıyorlar. Önümüzde de var.
Solumuza dikkat edin.
Şurada adam var.
Marked a location.
Kemal seni bekliyorum ben, geldin mi?
Tam ben geldim abi la geldim. Ben kaldım mı?
Yok ya.
Gel gidelim, gel gidelim Kemal, bizimkilerin yanına gel. Ve benim oraya bir şey yapma şansım yok. Mustafa abi dikkat et, şurası da dolu.
Enemies ahead!
Duydum duydum yukarıda.
Kemo yetişemedim.
Merdivendeler.
Bana geliyor, geçiyor.
Tarayalım mı?
İndi.
Zemheri. Ne la biliyorum la bunu.
Bitti bunlar.
Karşıdan bir tane daha ben düşürdüm.
Abi ne yapıyorsun o ya? Ne yapıyorsun? Abi çağırdı Allah aşkına ya. Abi yemin ederim bir mermi.
Bir tane buldum ben, basıyorum.
Adam indi.
Gel buraya lan. Gel, ağzını kırdı bunu, buraya gel. <laughs> Sen
Hadi basamadık.
Yaktım. Yaktım adam.
Gitteyim.
Ona salak yandı.
Böyle.
Gitteyim. Adam şurada. Şurada. Sorry.
<laughs> Baygın şunu çekin.
Vallahi beni ilk eşek andırıyor zannettim bak, yemin ediyorum sana.
Aa burada.
Abi aldın mı? Tam aldın. Hı?
Süpersin.
Ben gideyim de alayım bari bütün abi.
Lan adam burada. Oğlum bu. Lan ana bu bizi şey yakan değil mi? Yere yatmış bu. <laughs> Şuradan bir baygın abi. Orada bir tane daha baygın. Abi Huzeyfe yine baygın.
Önümde.
Öndeki baygın Eser.
Ya başka yer sıkıyor. Tepe sıkıyor.
Bakarsa ona da vuracağım da bakmıyor.
O iki kişi abi onlar.
Tam orada bir baygın abi.
Uğur ikisinin de canı yok.
Abi.
Hadi be. Üçüncü, dördüncü geldi.
Arka geldi.
Üçüncü, dördüncü geldi.
Ya var ya o gelmesi ben bu ikisini yaktım ya.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Uğur abi yemin ediyorum böyle dızcılık görmedim. Uğur abi burada adam var. Gel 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 gel. Uğur abi gel.
Abi kalabalık bunlar ya.
Birini baydım. Birini baydım.
Ya pompalıya nasıl düşmüyorlar ya?
Rushline oraya var ya vallahi.
İçerideler mi?
He. Ne bak direkt çektiniz abi, gördün. Arkadan geldi. Allah cezanı versin. Karanlıkta bir şey göremiyorum ki ben.
Gel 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 Kemal.
Kaldır.
Ya.
Bunu biliyorum ben Mustafa abilerle sonra. Baygın bir.
Allah seni.
Geliyorum abi.
Yasin Yasin al şunu. Allah canı ha. Canı yok ya.
Önümde adam var.
Bir dakika geliyorum. Evet. Aha Asap dur.
Asaf Asaf.
Oyun kasıyor ha.
Vurma vurma vurma
Çaklayayım.
Ya Berkan sayı azalsın git buradan diyorum.
abi, vurma, ben öldürüyorum. Abi
Niye geliyorsun oğlum?
İnan oraydı ya. Lan lan.
Abi alan
Lan ne oluyor?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bizi ortalayacak ha.
Hay 24 yedim. Dur tutuyorum ben. Tutuyorum ben. Sen bayılma sakın ha. Safe değilsin. Oyna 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 oyna. Çaldın mı onu?
Ben sana verir miyim oğlum onu? Hayırdır stop.
Awesome.
Tutar ki canını. Canını
Çatışıyor.
Abi oraya bomba atmam lazım, şu odada adam.
Hadi bismillah.
Ben geldim de. Benim hakkım da yok ya.
Taste. Abi ben geliyorum yanına, sana hiç kimse karışamaz bundan sonra.
Siz
Tepede. Nerede?
Gençler bana bir telefon geldi, kusura bakmayın ya.
Çok iyisin.
Bana telefon, sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor.
Geliyor abi.
Geliyor geliyor.
Oğlum nasıl? Telefonla konuşurken üstüme 3 kişi oynadı ya.
Buluttaki.
Daha gelmedim ki oraya.
Oğlum bu ne, bunlar direkt var ya yayından bana oynuyorlar lan.
Ay senin ben, sen ne alaka ya?
Oy! <laughs>
Orada adam var Melo. Şurada adam var.
Baran aldın mı onu?
Geliyor geliyor. Almışlar.
Rozi yemezler oğlum.
Ya hakkım
Diyor.
Hakkım bitmedi mi ya?
Burak benim. Oğlum benim şeyim yok, ben gittim.
Uğur abi yok mu orada?
Uğur abi. Uğur abi saçmalama.
Yok da. Aa, adam var burada.
Buradayım buradayım da.
Abi
kim burada, kim burada? İso yetişeceğim sana, bekle. Bana geliyor araba.
Aa Marco yapma ya.
Adam var, görmüyor musun?
Ben alacağım onları, bekleyin. Şu bir baygın daha.
Nerede?
Şurada şurada, şu kayanın oradalar.
Lan hayır. Oo.
Nereye aldı şimdi sen o akademiye mi?
Oyun.
Aldım ben bunu. Bir vuruş yapacağım tamam mı ya? Evet, ben
Çok yedi abi.
Yine mi?
Gençler biri önümden girdi.
Helal.
Arkamda. Ve bırak bakayım. Çekmeye oynuyor. Evet,
Şu çekenlere çok deli oluyorum ya bir tane.